Ne diyor Uşaklı? Altın dişim kanamaz. Bu anayasa bize yaramaz. Ben, ben evet diyeceğim diyorsan ver ver ama kendi düşen ağlamaz. Şimdi ben size, ben size bir anlatmak istiyorum. Bu meydanlara gelip birinci madde şu, ikinci madde şu, üçüncü madde şu. Şunun için evet deyin diyorlar mı? Hayır. Demiyorlar. Geliyor kavga ediyor. Mesela diyor ki, ey Kılıçdaroğlu diyor, on beş Temmuz akşamı neredeydin? Niye tankın üstüne çıkmadın diyor. Ey Tayyip Erdoğan, bu FETÖ devleti sararken sen neredeydin? Bu FETÖ, bu FETÖ'cüler darbe hazırlığı yaparken sen misket mi oynuyordun? Bu FETÖ'cüleri devletin başına getirirken sen neredeydin? Ergenekon'da, Balyoz'da, Kumpas'ta Atatürkçü subaylar içeriye alınırken sen o davanın savcısıyım diyordun. Memleketin başını belaya sokarken, FETÖ'cülere on yedi üniversite kurarken, ne verdi, ne istediler de vermedik derken, parsel parsel memleketi satarken sen neredeydin? Yuhlamayacaksın. Yuhlama, taşı gediğine koyacaksın. Bekle sen. Bekle. Şimdi diyor ki on beş Temmuz'dan sonra aldatıldım dedi. Kandırıldım dedi. Rabbim beni affetsin, milletim beni affetsin dedi. Değil mi? Bunu söyledi. Şimdi ne diyor? Ne aldatan ne aldanan oldum diyor. Demek ki on beş Temmuz'dan sonra aldatıldım derken de yalan söylüyormuşsun. Demek ki sen bilerek yapmışsın. İsteyerek yapmışsın. Bakın, buralara gelip anayasayı anlatmak yerine geliyorlar buralarda kavga ediyorlar. Geçen gün bir laf etti. Dedi ki hayır diyerek bu dünyanızı da ahiretinizi de tehlikeye sokmayın dedi. Yani sen bu dünyada esnafı vergiyle, memuru sürgünle tehdit ediyorsun. Sonuç almaya çalışıyorsun, alamıyorsun da şimdi ahiretle de mi te- tehdit ediyorsun? Sen ahiretten haber mi alıyorsun? Sana bilgi mi geliyor? Kimsiniz siz? Ne zannediyorsunuz kendinizi?
Yolda gelirken gördüm. Yolda afiş gördüm. Aynen şöyle yazmışlar. İnsanda biraz utanma olur, sıkılma olur. Ezan için evet diyor. Ya ayıp, ayıp. Yani hayır çıktığında, hayır çıktığında ezanlar minarelerden ezanın yerine klasik müzik mi dinleyeceğiz? Ezanlar, bakın bu topraklar çok şahittir buna. Uşak, Afyon şahittir. Cumhuriyetin kuruluşuna tanıklık eden topraklardır bunlar. Eğer bu ülkede ezanlar günde beş vakit özgürce minarelerimizden okunuyorsa bu şehitlerimiz ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk sayesindedir. Yolda gördüm. Yazmış. Tek bayrak için evet. Ayıp, ayıp. Yani hayır çıkınca çift bayrak mı olacak? Siz bizi kendinizle mi karıştırdınız? Barzani'nin bayrağını diktiniz Ankara'nın göbeğine. Bizimle mi karıştırıyorsunuz siz? Değerli Uşaklılar, bakın size bir müjdeyle geldim. Evet, güzel bir müjdeyle geldim. Karahallı'dan Ayşe teyze burada mı? Karatal, Karahallı'dan kim var? Var mı? Vardır, evet. Ayşe teyzeye selam söyleyin. Peki Banaz'dan Fahri amca burada mı? Banaz'daki Fahri amcaya da benden selam söyleyin. Eşme'den Fatma teyze. Burada mı? Burada. Ha. Ulubey'den Hasan amca. Sana da bir müjdem var. Müjde ne biliyor musun? Evet derseniz sizin torun milletvekili olacakmış on sekiz yaşında. Evet. Öyle olacakmış. Bir anlatayım size şu on sekiz yaşı. Gençler, sizi, sizi kandırıyorlar. Ben sizin öğretmen abiniz olarak sesleniyorum. Tek adamın lütfuna değil, diplomanızın gücüne güvenin. Diplomanıza güvenin. Her sene, her sene bir milyon iki yüz bin genç on sekiz yaşına basıyor. Bunların kaç tanesi milletvekili olacak? Göstermelik belki bir tane iki tane yapacaklar. Değil mi?
İki tane yaptılar. Kimin çocuğu olacak? Zenginin çocuğu. on sekiz yaşında milletvekili olacak, dokunulmazlığı olacak, askerlikten muaf olacak, yirmi bin lira da maaş alacak. <clears throat> Fakirin çocuğu ne olacak? Fakirin çocuğu Cudi'de, Gabar'da, Elbap'ta şehit olacak. Yok öyle ama. Hayır diyorum ben, hayır. Evet dersen milletvekili sayısı artacak. Şu anda beş yüz elli sayımız. altı yüz olacak. Bir de bakan yardımcıları ve milletvekili, e, Cumhurbaşkanı yardımcıları dışarıdan atanacağı için elli de onlar olacak, altı yüz elli. Yani bu milletin dört yüz trilyon parasını fazladan milletvekillerine vereceğiz. Ben milletvekiliyim. Ama rahmetli babam kamyon şoförüydü. Uşağa buraya yük getirirdi Yalova'dan. Gelirken buradan battaniye alırdı. Biz de köylerde gençliğimde battaniye satardık. Şimdi yolda gelirken aklıma bunlar geldi. Ben milletvekili olarak bu fakir milletin dört yüz trilyon parasını bir kamyon şoförünün oğlu olarak milletvekillerine veremem. Onun için hayır diyorum kardeşim. Hayır. Devam edeyim. Eşme'deki Hasan amca. Yaş yetmiş sekiz. Oğlan diyor ki baba şu tarlaları benim üstüme ver. Vermiyorsun değil mi? Niye vermiyorsun? Ya yatalak olursam oğlan beni bakmazsa diye sağlama alıyorsun. Öyle mi yapıyoruz? Çoğunluğu öyle yapıyor. Kendi büyüttüğün oğluna güvenip tarlayı vermiyorsun da Türkiye'nin tapusunu bir kişiye niye veriyorsun Hasan amca? Niye veriyorsun? Bu doğru değil. Evet dersen partili cumhurbaşkanı olacak. Bizim felaket anlarımız yok mu? Ya deprem olursa, ya savaş çıkarsa, ya büyük ulusal felaketler olursa Cumhurbaşkanı bütün partileri bir masa etrafında toplayıp millete güven vermelidir. Herkesin cumhurbaşkanı olmalıdır. Bir kişi hem devletin başı, hem milletin başı, hem ordunun başı, hem partinin başı, hem yürütmenin başı, hem yargının başı olursa milletin temsilcisi olamaz. Olsa olsa partinin başı olur o. Onun için partili cumhurbaşkanına hayır diyoruz.
Bakın devam edelim. Evet derseniz güven oyu kalkacak. Gen soru kalkacak. Sözlü soru kalkacak. Olmayacak bunlar. Peki bu bakanları biz milletvekilleri nasıl denetleyeceğiz? Denetleme falan olmayacak. Milletvekili bakanı denetleyemeyecek. Sen de milletvekilini denetleyemeyeceksin. Bakın Türkiye'de buna evet diyecek adam kesin okumamıştır bunu. Kur'an-ı Kerim'in ilk emri nedir? Oku. Evet demeyi düşünenlere sesleniyorum. Ha benim güzel kardeşim, sen bunu okudun mu da evet diyorsun. Buna okusa insanlar yüzde bir evet çıkmaz buna, yüzde bir. Yok çıkmaz, buna nasıl evet denir? Tek bir adam her şeyimiz olacak. Bakın yarın büyük devletler, Amerika, Rusya, Almanya, bütün yetkileri bir adama verirseniz, Tayyip Erdoğan'dan bahsetmiyorum. Tayyip Erdoğan bir fani, bugün var yarın yok. Yarın başkasında olur o yetki. Ama tek adamda olursa bu yetki, büyük devletler bir gün o tek adamın açığını bulur. Çocuğunda bulur, karısında bulur, kızında bulur. Sonra ona der ki gel bakayım buraya. İstediklerini tek tek yaptırır. Oysa yetki mecliste olursa beş yüz elli kişiyi tehdit edemez. Onun için tek adama bu yetkiyi vermek seksen milyonu bir felakete sürüklemektir. Onun için hayır diyoruz. Devam edelim. Devam edelim. Bakın tam bundan otuz beş sene önce hangi filmi gördüysek bugün aynı filmi görüyoruz. bin dokuz yüz seksen ikide seksen iki Anayasası için referanduma gittik. O günlerde Kenan Evren bakın ne açıklıyor. Dış güçlerle işbirliği yapanlar anayasaya hayır kampanyası açtı. Filmi hatırladınız mı? İşte aynı bugünkü film. Hayır diyenler dış güçlerle işbirliği yapıyormuş. Kenan Evren'le Recep Tayyip Erdoğan mantık olarak aynı kişidir. O da böyle söylüyordu. Birinin tankı vardı, birinin toması var. Birinin copu var, birinin süngüsü var. Birinin kravatı var, <clears throat> öbürünün apoleti var. Mantık aynı mantık. Biz dış güçlerin adamı falan değiliz. Biz milliyiz, milli. Hem de senin olmadığın kadar milliyiz.
Bakın, Hollanda ile kavga ediyorlar sözde. Numara. Numara. Ne için ediyorlar biliyor musunuz? Milliyetçi oylar için. Çünkü M H P yönetimi tabanına söz geçiremedi. Ben o gençliğimde kavga ettiğim ülkücüleri alkışlıyorum. Onlar doğru yoldalar ve diyorlar ki söz konusu vatansa gerisi teferruattır diyoruz hepimiz. Bakın değerli Uşaklılar, bugün konuştuklarını dünküleriyle karşılaştırmamız lazım bunların. Bakın hükümet sözcüsü Hüseyin Çelik, cemaat devlete sızmış. Buna kargalar bile güler. Geçmişte bunu demiş. Bakın Papa diyor, Papa Haçlı zihniyetiyle bize saldırıyor diyor Erdoğan. Sarayda ilk ziyaretçisi Papa'dır. iki bin on dörtte ilk ziyaretçisi Papa'dır. Devam edeyim. Devam edeyim. Bakın bir gazetenin manşeti. Ne diyor? Cemaat ne istedi de geri çevirdik. Sizi gidi FETÖ'cüler sizi. Burada, hepsi burada. Şimdi size bir soru. FETÖ'cü general var mı? Var. FETÖ'cü savcı var mı? FETÖ'cü hakim var mı? FETÖ'cü öğretmen var mı? FETÖ'cü baklavacı var mı? FETÖ'cü davulcu var mı? FETÖ'cü zurnacı var mı? Hepsi var. Bir tek FETÖ'cü milletvekili yok. İnandırıcı mı? Ben size FETÖ'cü milletvekillerini Uşak'tan açıklayayım mı? Açıklayayım. Çok basit. Sandığa gittin. Oy kullanacaksın. Kendin pazar günü sandığa gittin. Açıkta oy kullanabilir misin? Niye? Yasak. Oy gizli kullanılır. Peki milletvekilleri kullanabilir mi açıkta? Kullanamaz. Anayasa değişikliğinde kullanamaz. Mecliste kullandı mı? Niye kullandılar? Çünkü kendilerini ispat etmek zorundalar. İşte açıktan oy kullanan milletvekillerinin hepsi FETÖ'cüdür. Bu böyle bilinsin. Değerli Uşaklılar, Trakya büyüklüğünde, iki Trakya büyüklüğünde arazimiz artık ekilmiyor. Dört gencimizden birisi işsiz, üniversite mezunları.
Kamyoncu perişan, <clears throat> besici perişan, portakal üreten perişan, işçi perişan, emekli perişan. Öğrencilerin soruları çalınıyor. Bizim çocuklarımız sınavlara giriyor. Ya kazanıyor ya kaybediyor. Suriyelinin çocuğu sınavsız üniversiteye giriyor. Böyle, aynen böyle. Şimdi yağmur da yağıyor. Muharrem İnce bir özet yap dersen özetim şu olur. Ey Uşaklı! Evet dersen Bilal oğlan, hayır dersen senin oğlan kazanır. Özet bu. Bir özet daha yapayım mı? Bir tane daha. Evet dersen tek adamın tahtı, hayır dersen bu milletin bahtı olur. Özet bu. Yağmurda ayrılmayacak mısınız? Vallahi helal olsun. Vallahi helal olsun. Devam diyorsunuz yani. Devam mı? O zaman, o zaman şunu söyleyeyim. Devlet memuru olup da buna oy vermek için, evet demek için aklını peynir ekmekle yemek lazım. Niye biliyor musunuz? Evet dediğiniz takdirde bütün devlet memurlarının iş güvencesi ortadan kalkıyor. Hepsinin. Canı ne zaman isterse görevinize son verebilir. Buna evet denmez. Ha şunu diyebilir. Şuradaki bir binanın sahibi Muharrem İnce, siz C H P'lisiniz, malımıza mülkümüze el koyarlar diye korkuyorsunuz. Ama ben AK Parti'nin ilçe yöneticisiyim. Bize bir şey olmaz diyorsa ona da şunu söylerim. Öyle deme kardeşim. FETÖ de bir zamanlar AK Partiliydi. Öyle deme. Sakın öyle deme. Korkmayın bir de size tavsiyem odur. Sakın ha korkmayın. Bana sıra gelmez de demeyin. Bir gün adam karısıyla sohbet ediyor çiftlikte. Ya diyor ambarda fare var. Bir fare kapanı alayım. Fare de dinliyor bunu. Fare tavuğa gidiyor. Tavuk kardeş diyor fare kapanı kuracaklar. Ya bana ne diyor ben tavuğum. Kuzuya gidiyor. Kuzu kardeş yardımcı ol fare kapanı geliyor. Bana ne diyor ya? Ben kuzuyum. Boğaya gidiyor. Boğa da diyor ben koskoca boğayım bana ne olur. Neyse kapanı kuruyor adam. Bir gece şırak diye bir ses. Kadın diyor ki ha yakaladık. Karanlıkta gidiyor elini bir uzatıyor. Zehirli bir yılan yakalanmış. Yılan kadını ısırıyor. Doğru hastaneye. Doktor diyor ki buna acil bir tavuk suyu çorba lazım. Önce tavuğu kesiyorlar.
Sonra ziyaretçiler çok geliyor. Bir hafta hastanede kalınca ziyaretçiler için kuzuyu da kesip ziyaretçilere yediriyor. Kadın iyileşmiyor. Sonunda cenazede boğayı da kesip yediriyor. Yani bana bir şey olmaz demeyeceksin. Bu memleketi düşüneceğiz önce hep birlikte. Ve diyeceğiz ki Hasan Dağı arpalıktır eğer saban yürürse, her derede bir değirmen eğer suyu gelirse, her köylüden bir tavuk eğer köylü verirse, güzel gidiş bu gidiş eğer sonu gelirse diyeceğiz. Sandığın başına gittin. Sandık parası var mı? Sandık devletten, mühür devletten, mürekkep devletten, oy pusulası devletten, bas hayıra kurtul bu illetten diyeceğiz hep birlikte. Şimdi bayrakları sallayın desem şemsiyenin altında, o zaman şemsiyeleri sallayın diyeceğiz. Bak güzel, güzel. Bu da mitinglerimizin son modası oldu, şemsiye sallama. Vallahi helal olsun Uşaklı, bu yağmurda hala ayrılmıyorsunuz. Benim size daha fazla ıslatmak gibi bir şeyim yok. Hasta olursunuz sonra. Ama size size bir miting daha borcum olsun seçimden sonra. Hep birlikte bir şey yapalım. Benim sözlerimi en yüksek sesle tekrar eder misiniz? Eder miyiz? Haydi hep birlikte. Bir oyla her şey değişir. Bunu biliyorsunuz değil mi? Bir oyla her şey değişir. O zaman hep birlikte Uşak, hadi. Bir çivi olmadı, daha yüksek. Bir çivi bir nalı kurtarır. Bir nal bir atı kurtarır. Bir at bir yiğidi kurtarır. Bir yiğit memleketi kurtarır. Helal sana Uşak. Sağ olun, var olun. Elinize sağlık, yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Daha fazla sizleri haydi hep birlikte Uşak. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkürler. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında Açar. Altın güneş orada sırmalar saçar.